Olma amacımız yıllar önce kapanan Yalova Elyaf Fabrikası'nın değerli işçilerinin bu davada vekilleri olduğumuzu değerli basın mensupları önünde kamuoyuyla ve sizlerle paylaşmaktır. Bizim amacımız emeğinin karşılığını alamayan, bazı kesimlerce yok sayılan değerli Elyaf Fabrikası işçilerinin Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde Türk mahkemeleri huzurunda sesi olmaktır. Müvekkillerimizin maddi haklarından mahrum bırakıldıkları gibi adaletten de mahrum kalmışlardır. Allah izin verirse biz de bu adaletin tesis edilmesi için elimizden gelen tüm desteği Demirhan Hukuk Bürosu olarak, ortaklarım olarak sonuna kadar e, savunup e, işçi arkadaşlarımızın yanında olacağız. Yaklaşık on yıldır hukuk mücadelesi veren işçiler fabrika satılmasına rağmen tazminat ve alacaklarının bir kuruşunu dahi alamamışlardır. bin dört yüz on bir kişinin haklarının yenilmesinin hukuk sisteminde ve vicdanlarla kabul edilebilir bir tarafı yoktur. Biz bu uğurda elimizden gelen her türlü fedakarlığı göstereceğiz. Sonuna kadar işçi kardeşlerimizin hakkı için savaşacağız. Değerli basın mensupları, bu haksızlıklara dur diyebilmek için bu davada Elyaf Fabrikası işçilerinin yanında olacağız. Bu işin sonuna kadar arkasında olacağız ve hukukun üstünlüğü ve adalet anlayışı içerisinde mücadelemizi vereceğiz. Bu uğurda verdiğimiz mücadelemizden hiçbir şekilde yılmayacağız ve de onurumuzdan, meslek itibarımızdan hiçbir şekilde hiçbir kimseye, hiçbir kuruma hiçbir şekilde taviz vermeyeceğiz. Bu sorunlarınızın bilincinde olarak, bir vekiliniz olarak sizleri en iyi şekilde arkadaşlarımla, ortaklarımla temsil edeceğiz. Bu konuda sizlere e, söz veriyoruz ve Yalovalı hemşerilerimizin de, Yalovalı işçi kardeşlerimizin de hakkını sonuna kadar Allah'ın izniyle savunacağız. Bu konuda da arkadaşlarımızın ve bizim yolumuz, bahtımız açık olsun. Bu toplantıyı düzenleme e, sebebimiz, amacımız bizim bu davada e, işçi arkadaşlarımızın artık bir hakkı kalmadığını ve bir e, talebi olmadık, olmadığı noktasında bize gelen duyumlardır. Biz bu davayı tekrar e, sıfır noktasından alıp e, inşallah e, işçi, işçi kardeşlerimizin, arkadaşlarımızın yüzünü güldüreceğiz.
Hadi görüşürüz.
Şimdi e, davanın içeriğiyle ilgili de arkadaşlarımız, e, şimdi davayı açtık. Arkadaşlarımızdan vekalet aldık. bin dört yüz on bir işçinin yaklaşık yüz otuzundan vekalet aldık. E, diğer vekaletleri de zaman içerisinde tamamlayacağız. Davanın içeriğiyle ilgili fazla bir e, bilgi veremiyoruz çünkü dava aşamasında. O yüzden e, size e, kısaca diğer arkadaşlarım teknik olarak bilgi verecekler. Yalnız burada şu var, bir holding sahibinin bir holding sahibinin e, işçi alacağını usulsüz bir şekilde, hukuka aykırı bir şekilde e, üzerine temlik ettirip e, bu e, bir nevi hakkın gaspı var. Biz de bunu e, dava yoluyla, mahkeme kanalıyla inşallah sonuçlandıracağız. Bu teknik konuda da arkadaşlarımız soruları cevaplayacaklar.
Şimdi şu anda e,